Dünyanın yedi harikasından biri, binlerce yıldır ayakta kalan tek yapı Gize'nin Büyük Piramidi. Onu sadece bir mezar, bir anıt ya da taş yığını olarak gördük. Ama 2017 yılında bilim dünyasını sarsan bir olay yaşandı. Kozmik ışınlar kullanılarak yapılan taramalar, piramidin kalbinde bugüne kadar hiç kimsenin ayak basmadığı devasa bir boşluk tespit etti. Bugün o karanlık koridorlara gireceğiz. Arkeologların açıklayamadığı, robotların kapısında durduğu ve resmi tarihin görmezden geldiği o odaya hazırsanız piramitlerin karanlık iç dünyasına hoş geldiniz. Piramitlerin içinde sadece 3 ana oda biliyorduk. Kral odası, kraliçe odası ve yeraltı odası. Ancak Japon ve Fransız bilim insanlarından oluşan Scan Pyramids ekibi gökyüzünden gelen müon parçacıklarını kullanarak piramidin röntgenini çekti. Sonuç şok ediciydi. Ana galerinin tam üzerinde 30 metre uzunluğunda bir yolcu uçağının sığabileceği büyüklükte gizemli bir boşluk vardı. Burası bir enerji odası mıydı yoksa kadim bir kütüphane mi? Gizem sadece bu büyük boşlukla sınırlı değil. Kraliçe odasının duvarlarında sadece 20 santimetrelik dar kanallar bulunuyor. İnsan giremez. Hatta ışık bile zor sızar. 1993 yılında mühendis Rudolf Gantenbrink bu kanallardan birine Upuaut 2 adında küçük bir robot gönderdi. Robot 65 metre ilerledikten sonra metal kulpları olan kireç taşından bir kapıyla karşılaştı. Kapı, piramidin derinliklerinde ulaşılamaz bir yerde bir kapı. 2002'de bir başka robot bu kapıyı deldi ve arkasında ne olduğunu görmek için kamerayı uzattı. Sonuç? Sadece birkaç santimetre ötede bir başka kapı daha vardı. Sanki birileri oraya ulaşmamızı özellikle engellemek istiyordu. Neden bu kadar çok boşluk ve gizli kanal var? 2018'de yapılan bir araştırma, Büyük Piramit'in radyo dalgalarını iç odalarda ve tabanında yoğunlaştırabildiğini kanıtladı. Yani bu yapı belirli frekanslarda elektromanyetik enerji topluyordu. Acaba bu gizli odalar bu devasa makinenin kapasitörleri miydi? Bugün hala o gizli kapıların ardına bakmamıza izin verilmiyor. Resmi izinler askıya alındı, kazılar durduruldu. Mısır'ın kumları altında ve piramitlerin kalbinde saklanan o gerçek, belki de insanlık tarihini kökten değiştirecek kadar güçlü. Sizce o kapıların arkasında ne var? Unutulmuş bir teknoloji mi? Yoksa başka bir dünyaya açılan bir anahtar mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere, takipte kalın.